Sevgili Skorer TV izleyenleri, sizler için sokağa çıktık. Sizler yeter ki evde oturun. Süper Lig'in nabzını tutmaya geldik. Bakalım taraftarlar neler düşünüyorlar? Özlemişler mi acaba futbolu? Hepsini soracağız, cevaplarını alacağız. Skorer TV'de kalın. Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü kim olmalı?
Yani kim olursa olsun da yani bir Allah aşkına bir şampiyon olalım. Tek isteğim o. Anladın mı? Ki önemli değil. Bizi adam akıllı bir oynatacak. Hani şampiyon olmasak bile hani bir yılda değiştirilmeyecek bir teknik direktör, anladın mı? Hani bir teknik direktör hani bir yıl durduktan sonra ve yani her senesinde şampiyon olamaz. Hani mesela Klopp Dortmund'da ilk senesinden şampiyon olmadı. Liverpool'da da şampiyon olamadı. Ama adamın başarıları ortada. Biz Fenerbahçe olarak her sene hani şampiyon olmayıp o teknik direktörü değiştiriyoruz. Şampiyon olsak da değiştiriyoruz.
Sabretmek lazım yani biraz.
Aynen öyle. Hani çoğu Fenerbahçe taraftarı mesela Aykut Kocaman'ı sevmiyordu. Tamam evet savunma futbolu oynatıyordu ama kazanıyordu bir şekilde. Bir başarıları vardı bana göre ve gönderildi.
Evet. Aykut Kocaman kurtarır mı sence dönse?
Şu an dönmez ya, zor. Yani taraftar da istemez artık yani bir geri dönüş olmaz. Kaç kere gidip gelecek. Bir farklı bir teknik direktör lazım bize, ateşleyecek böyle. Bir gaz verecek. Mesela Fatih Terim gibi. Yani o Galatasaray'da bütünleşmiş bir teknik direktör. O insanlara, futbolculara, o taraftarlara o gazı verdiği için takım da beraberinde güzel oynuyor.
Bence şu anda Erol Bulut olmalı.
Erol Bulut konuşuluyordu. Çok da istiyordum açıkçası. Hani Fenerbahçe'ye katkı sağlar diye düşünüyordum. Ama işte bu son zamanlarda geçici bir teknik adam geldi. Adını bile yeni duyduk daha. Hani ben daha önce duymamıştım şahsen. Bakalım işte hayırlısı yani. Ben Erol Bulut tarafındayım hala. Hala inşallah gelir.
Aykut Kocaman eskiden tanıdığım bir insandı. Son derece saygın, kibar, efendi bir insandır. Mesleğini de çok iyi bildiğine inanıyorum. Hatta bir ara birlikte de çalıştık iş hayatında. Aykut Kocaman bu takımı götürür.
Sence kim şampiyon olur bu sezon?
Yani Trabzon bayağı iyi gidiyor. Yani aradan önce de gerçekten iyi oynuyordu ama Galatasaray da yavaştan geliyor yani. Beşiktaş çok uzak. Evet. Bu yüzden Galatasaray veya Trabzon diye düşünüyorum.
Ben Trabzon olmasını isterim. Karadenizliyim, Giresunluyum. Beşiktaş olamıyorsa Trabzonspor olsun yani.
Gönlümde Başakşehir geçiyor.
Maçlar başlayacak tabii. Şimdi özledik tabii. Şey yaptık, bir sıkıldık biraz, daraldık biraz. Yani affedersin futboldan da soğuduk yani. Şu mübarek şey yani bu salgından dolayı hakikaten soğuduk yani.
Ama şimdi başlıyor.
Başlıyor, hayırlısı olsun. Seyircisi tabii seyircisi biraz domarajı olacak biraz yani. Hangi takım kafasını kullansa galip gelecek ya da beraber. Genelde böyle tip maçlar hep berabere biter. Böyle sonuçlar biter yani. Anladın mı? Erteleyebilirlerdi de, maçı şey de yapabilirlerdi, bloko da yapabilirlerdi, yapmadılar.
Bazı iki tane üç tane takım var. Onların davasında lig oynanıyor zaten. Ben Allah'a bir şey olsun. Ben takımdan eminim. Benim takımım ligde kalacak. 26 puan. İki maç alsak yine ligde kalacağız yani. Biz onun hesabını yaptık. Kim kime ne yaparsa gelmez. Ama iki tane takım var. Onların yüzünden zaten bu lig oynanıyor. Onlar da kendi peşlerine koşuyor. Ama onlar olamayacak. O dediğin takım kendini biliyor, oynatıyor. Ben istiyorum Başakşehir. Başakşehir'i severim. Okan, o da sevdiğim şudur. Okan'ı severim. İnşallah, inşallah Okan başarılı olur yani.
Başlayacak olmasına seviniyoruz ama seyircisiz olacak. Yine biraz keyfi kaçacak oradan ama yine başlaması yani güzel. Bizi heyecanlandırıyor. Ben şimdi Galatasaraylı olduğum için benim beklentim kendi takımımdan tabii ki şampiyonluk. Trabzon'la kıyasıya çekişeceğiz gibi geliyor bana.
Bu yıl ben Trabzon'u daha favori görüyorum.
Bu sezon bence Başakşehir olacak şampiyon. Trabzon olmasını istemiyoruz çünkü.
Trabzon olsun, annem Trabzonlu benim.
Trabzon uzun senelerdir, 25 senedir sanırım şampiyon olamıyor. Bir hak ettiler yani onlar da diye düşünüyorum artık Trabzon'da. Bu sene gerçekten de güzel top oynuyor, güzel futbol oynuyor Trabzonspor. Ben Trabzon'u hak ettiğini düşünüyorum şampiyonluğu.
Tabii zor olacak. Uzun zamandır tabii maç oynanmıyor. Bir alışma süreci olacak tabii. Ama tabii inşallah Galatasaray şampiyon olur. Üst üste üçüncü kez şampiyon olmak istiyoruz. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ne gideriz.